Kadın aynada kendi gölgesini göremediğini fark eder. Bir sabun kalıbını eline alana kadar görünmez olmayı öğrendiğini anlamaz. Tam o sırada sabun yere düşer ve anında başkanın dikkatini çeker. Başkan bu manzaradan dehşete kapılır ama kız çok mutludur. Ancak görünmezliğinin bir zaman sınırı olduğunu bilmez. Kıyafetleri farkında olmadan görünmeye başlar. Başkan korkudan hemen çığlık atar ve dışarı kaçar. O anda kız kıyafetlerinin zaten göründüğünü fark eder. Ama başkan banyoda bir canavar olduğunu sanır ve derhal dadıyı çağırarak ona hızlıca temizlemesini emreder. Ortaya çıkmamak için kız hemen kıyafetlerini çıkarır. Dadı geldiğinde yerde yalnızca bir kıyafet görür, kız ise hemen yanında duruyordur ama kimse onu göremez. Kız tam çıkmak üzereyken görünmezlik gücü tekrar zayıflamaya başlar. Koruma onu görür ve korkuyla bağırır. Kız hemen başkanın banyo havlusunu kapar ve dışarı kaçar. Ama başkan havlusunun kaybolduğunu fark etmez. Dadının huzursuz halini görünce ondan kendisine kıyafet getirmesini ister. Kız eve döndüğünde görünmezliğinin süresini kontrol edemediğini anlar ve çok öfkelenir. Tam o sırada kız haberleri görür.